Galatasaray bildiğiniz gibi 6 puanla şu anda yoluna devam ediyor ve 14. sırada. Ajax'ın hiç puanı yok. 3 maçını da kaybetti ve sonuncu sırada. Galatasaray üst üste 3 Şampiyonlar Ligi galibiyetini en son 2012 yılında almış. 2 maçtır kazanıyor Sarı Kırmızılar. Ajax'ı yenerlerse 2012'de Fatih Hoca döneminde Aralık ayındaki o 3 galibiyetle beraber bir ilki de gerçekleştirecek Okan Hoca'yla. Galatasaray Ajax'a geçen sezon 2-1 kaybetmişti. Avrupa Ligi'nde oynamışlardı bildiğiniz gibi. Ve Hollanda'da 7 kez oynamış, 6'sını kaybetmiş, bir maç berabere bitmiş. Galatasaray Avrupa'daki son 3 deplasmanda puan alamadı. Hem geçen sezonu hem bu sezonu işe dahil ettiğimizde 3 deplasmandır sahadan puanla ayrılamıyor Sarı Kırmızılılar. Avrupa Kupalarındaki son 6 maçını kaybeden bir Ajax'a karşı oynayacak Galatasaray. Ve Ajax bu sezon Inter'e 2-0 kaybetti. Marsilya'ya 4-0 kaybetti. Chelsea'ye de 5-1 kaybetti. Kalesinde 11 gol gördü ve 1 gol attı. Evinde oynadığı tek maç Inter maçı, 2-0 biten maç. Diğer ikisini deplasmanda oynadı. Ajax Hollanda Ligi'nde son 4 maçta bir kez kazandı. Şu anda 4. sıradalar. Osimhen Avrupa'daki son 7 maçta Galatasaray formasıyla 9 gol attı ve eski bir Beşiktaşlı, tanıdığımız bir isim. Beşiktaş'tan United'a gitmişti. Şu anda Ajax'ta. Wout Weghorst Hollanda Ligi'nde 6, Şampiyonlar Ligi'nde de 1 gol attı. O bir golün de aynı zamanda kaleyi bulan 3 maçta sadece 5 isabetli şutu olduğunu söyleyelim Ajax'ın.